Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bilgisayarda çektiğim CSGO videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Benim bilgisayarım var. Böyle CSGO videoda yine gelmesini istiyorsanız, yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız like gelsin arkadaşlar. Like, like, like. Neyse. Şimdi isterseniz başlayalım. Sessiz, burada hiç konuşmadım ben. Hadi başlayalım.
Stay front. Grenade.
Evet arkadaşlar. <laughs> Boşa konuşuyormuşum. Neyse, devam ediyoruz aynı yerden.
Oh, for fuck's
Şimdi ben deminkiyi alıp geri dönüyorum. Evet arkadaşlar.
Highly
Evet arkadaşlar, devam. Ve ben öldüm. Bizimki kazandı. Arkadaşlar, bu aralar sıkıcı da ondan atladım.
Area clear. Contact.
Oo. Kendine en sonki kill'i ben aldım. Hadi AWP'yi verdim ona.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Throwing smoke. Throwing fire. Deploying flashbang.
Grenade out.
What are you doing? Not one?
Bunu kim diyor lan?
Roger.
Tek ben kaldım arkadaşlar. İkimiz kaldık, o yüzden hepsi ölmedi bizim adamlar. Noob çıktı. Noob. Bu arada adamlar bombayı B'ye kurmuştu. Öldüm. Mukey, Mukey. Şimdi gireceğim.
Go, go, go.
I
Flashbang. Deploying flashbang.
Oha! Bizim adam da aldı oradan iki kişi.
Grenade out.
Abi bizden de bir gitti. Bizden bir kişi daha gitti. 2'ye 2. Şimdi orada bekliyorum. Oradan adam gelecek. Biliyorum çünkü. Yani bekleyeyim dedim. Belki adam geliyor diye. Bak bizim adamın ölüsü. Aa, gördüm adamı. Burada 41 canım var diye korktum, öleceğim diye orada. Ve öldüm.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Böyle videolar gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. 4 like gelsin. Cidden bizim bilgisayarımız var. Neyse, kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kırmızı butona basıp benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ve like atarak benim kanalıma destek olabilirsiniz. Ve bye bye.